Fatih Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. İyi misin? Efsanesin, bombasın, harikasın, işte bu. Şimdi tarihi şehir Bursa'dayız. Buluşma turnesine çıkacağız arkadaşlar. İşte Kayseri, Adana, İzmir, Bostancı ve ilk durağımız arkadaşlar Bursa olacak. Kesinleştiği zaman ben zaten sizlere bir hafta öncesinden söyleyeceğim ve Bursa kesinleşti. 31 Ağustos tarihinde Nilüfer mağazadayız. Peki neler olacak? Bir CS turnuvasına gireceksiniz. Katıldığınız takdirde birbirinden güzel ödüller kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ben de orada olacağım. Bursalar hep söylüyor zaten abi, mutlaka Bursa'ya gel, işte İzmir'e gel. Bu sefer Bursa'dayız. Bütün eski takipçilerime, old tayfayı Bursa'ya bekliyorum abicim. Evet, detaylar burada arkadaşlar. Vatan Computer, MSI ve Intel tarafından gerçekleştirilen bir şu anda buluşmada olacağız. Totalde 2 milyon TL'lik bir ödül havuzu var arkadaşlar. Büyük ödül burada. Offline turnuvalara gidiyorsunuz. Bakın benim geleceğim buluşma bu. Bursa Nilüfer Mağaza Turnuvası. Bursa'da oturup da bilenleriniz vardır burayı zaten. Gelin abi, oradayım. Saat 1'de oradayım. Ve buradan arkadaşlar topluluğa katılıyorsunuz. Bakın 1500 kişi katılmış. Kayıt ola tıklayın turnuvamda. Burada kullanıcı adınızı, adınızı, işte postanızı yazın, telefon numaranızı yazın. Kayıt olduktan sonra giriş yapa tıklayın arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra buradan turnuvaya katılacaksınız. Şu an sıralamalar belli zaten. Şimdi Bursa ayağındayız ve hep birlikte CS turnuvasına katılacağız. Ben de sizlerin başında olacağım. Orada mutlaka hepinizi bekliyorum. Bursalılar, bekliyorum sizi tarihi şehirde, tamam mı? Şimdi güzel bir oyun oynayalım. Oyunumuza geçelim ve sonrasında videomuzu bitirelim. Bu arada gelecekler aşağı yazsın yorumlara. Geliyorum Fatih kardeşim diye. Eskiden beri izliyoruz yani, o kadar da bir şeyimiz var dostluğumuz, doğru mu? Bekliyorum. Eskileri de bekliyorum. Şu an izlemeyi bırakanları da bekliyorum abi. Hadi güzel. Hadi bekliyorum. Geçtik mi Fortnite'a? Mağazada bizi destekleyenler var. UGC 90'da bizleri destekleyenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Instagram'da full paylaşıyorsunuz abi. Tatil, kış, hiç demeden adamsınız. Şimdi en önemlisi abici bir tane harita tasarlayacağız. Yakında işte zonlar çok isteniyordu arkadaşlar bizden map olarak. İşte Gun Game haritaları var. Yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi çalışmaya başladık. Bilginiz olsun. Oyun Fatih'in yeni bir haritası gelecek. 5200 kişi favoriler eklemiş. Oyun Fatih yazıp favoriler eklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şimdi sıfır inşa ranked giriyoruz. Neden? Çünkü bu sezon tam sıfır inşa metası olmuş arkadaşlar. Bakalım zevk alacağız mı? Double pump yapalım bugün. Let's go. Dağlar oy oy oy. Evet arkadaşlar gidiyoruz sıfır inşa. Bir günde bir sıfır inşa deneyelim dedik. Şöyle bir kovan atlayalım bakalım. Kovan kovan kovan. Abi görev gelmiş mi? Görevlere bakalım. Hikaye görevlerini arkadaşlar en son bitirdik biliyorsunuz ki. Güzel hikayeler gelecek çünkü ilk başta biliyorsunuz şunu vur, bunu kır, bunu sıç. Hep durmadan böyle bir şeyler geliyordu. Görevler geliyordu arkadaşlar. Ama şu anda bunları görmüyoruz. Fortnite artık hakiki hikayeye giriyor. Ha, sıfır inşa 2 saat bunları. Adam var mı yakında? Bir tane vardı.
Abi yakınımda var benim.
Ben direkt zırhlandım ya. Geldim, yanındayım. Sıfır inşa sarar aslında. Bak bu sezon arkadaşlar tam sıfır inşalık.
Aynen.
Double mubble pump da yapıyoruz çünkü. Şu an adam göremiyorum. Yanında adam var mı?
Benim önümde de abi şu örümceklerden şu an sorun yok bende ama.
Bu ne? Tövbe bismillah. Tamam tamam, sıkıntı yok kardeşim benim. Sıkıntı yok kardeşim benim. Geldim, yanındayım.
Neyse abi.
Geldim, yanındayım. Şunu alalım.
Ben vurdum abi benim buradaki adamı.
Tamam. Sen vur abi sonra.
Şey alalım, eldiveni alalım arkadaşlar ya, dur. Eldiveni alalım, şunu atacağım. Okey. Geldim.
Tamam abi.
Tamam. Yanındayım. Diğer arkadaşı burada mı? Gördün mü hiç?
Abi hiç görmedim diğer arkadaşım.
Bütün madalyonları alalım. Okey. Arabamız da var zaten.
Aynen.
Diğer arkadaş kayıp.
Aynen.
Şu küçük altı patlar pompalıdan bulursam. Adamı gördüm.
Arkadaşını kaldırabilir belki.
Evet, koş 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 koş. Ay kraliçesine şimdi. Gel ilk adamı öldürelim gel.
Aynen aynen. Beyaz mı abi?
Tak tak şok. Öldü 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 öldü. Yapıştır abi şeye. Yapıştır abi. Bunda çok rahat vururuz ya.
Aynen.
Vur vur vur. Tiroidlerine sık.
Aynen abi. Bir canı kaldı karşısı.
Çıkıyor. Nice. Aldık madalyon abicim. Madalyon bizde. Go. Oo, benim main çıktı. Tamam abi, oyun bitti.
Abi.
Oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti. Tamam. Güzel. Nice. Ben şu şeyi bir içeyim.
İç abi sen onu.
Tamam, mavi gazoz bende. Let's go team. Al abi şunu. Go. Selamun aleyküm. Bir tane daha var. Abi bu şeyleri komple al sen.
Aynen abi ben bunları alayım.
Tamam. Şu ağları alalım. Uçalım Gayser'le gidelim.
Gidelim.
O güzel loot çıktı. Şunu da atıyorum. Şurada bir tane daha zıplatan alalım arkadaşlar. Sıfır inşa bu arada bu tarz PvE tarzındaki sunucularda sezonlarda sarar arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü neden? Silah metası tamamıyla sıfır inşa yönelikti aslında. Anlatabiliyor muyum? Çünkü full PvE yapıyorsun. Mesela zombi de geldiği zaman Chapter 1'de sıfır inşa mesela orada da sarar. Sarıyor yani, farklı bir oyunmuş gibi geliyor Fortnite aslında. Bütün sezonları böyle oynadığınız zaman abi tamamıyla farklı bir sezon gibi. Hadi Aybo, bize durmak yakışmıyor kardeşim. Gel trambolin attım.
Gidelim abi aynen.
Gel gel gel. Arkadaşlar sığınakları basmak aşırı sarıyor bu arada bak.
Aynen ya mükemmel.
Amaç koymuşlar kardeşim. Dur bakayım sıfır inşaata nasıl oğlum?
Düşman kaldırıyorlar abi.
Abi boş ver sen düşmanı.
Tamam.
Biz direkt sığınağımıza girelim. Rust Base abi.
Aynen.
Nerede lan bu?
Sol tarafta kalıyor abi şurada.
Şurada, şurada kalıyor. Tamam. Okey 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 okey. E oğlum burada gösteriyor. Ha.
Şurada abi tam olarak.
Tamam in. Tamam, kimse açmamış.
Aynen şurada.
Open the door man. Open the door. Aç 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 aç. Oğlum bizi izliyorlar ha iki kişi hala. Takipçi vurduk, ben sana söyleyeyim ha.
Harbi mi?
Dur dans edeyim kral.
Olabilir.
Dans edemiyorum, o da güzel. Gel baba. Al babacım ne varsa.
Geldim abi.
Tamam.
Kaliteli pompalıdan çıktı abi.
Şey çıktı. Zıkkım çıktı. Double tamam. Roket çıktı bana. Çok takılmayalım ya. Gel direkt adam vuralım. Puan kasalım.
Aynen.
O kadar çok mod var ki arkadaşlar. Neyi oynayacağımızı şaşırdık yemin ediyorum. Ben şuraya bir gidiyorum. Dur. Burada spor araba çıkıyordu.
Tamam.
Almışlar. Sen bizim arabayı... Adam var. Adam.
Geliyorum sana.
Şeye pusmuş.
Aa.
Bu adam şeye gelecekti şeye. Sığınağa gelecekti gel.
Aynen.
Öldü.
Geldim abi.
Selamünaleyküm kardeşim. Anonim abi. Hoppala bayram.
Pardon abi.
Güzel boost. Hadi gidelim.
Gidelim abi, sen sürüyorsun.
Tamam. Okey. Şey yapalım. Madalyon var mı? Madalyon yok. Genel merkeze doğru gidelim ya.
Olur.
Dım dım dıbırı bırım bım bırı bım bım bırı bırı bım. Solda adam olabilir arkadaşlar.
Düşman sağda. Sağda sağda.
Abi sağda mı? Nerede düşüyor?
Arka abi.
Hoppala bayram. Tamam. Nerede baba?
Yerde bunun yerin dibinde abi galiba. Ya da evin içinde.
Yerin dibi mi? Yerin dibine sokalım hocam o zaman.
Aynen. Gel abi.
Nerede abisi? Bunun içine mi girdi?
Hiçbir fikrim yok. Sadece buradan ses geliyor.
Allah Allah. Emin misin ya?
Eminim abi. Duymuyor musun sesi? Aa, yastık attı. Şuraya kaçtı.
Atamaz daha atamaz. Sıkıştı o. Vur vur.
32 vurdum.
56. Ben gidiyorum.
30 beyaz. Git abi.
Bunun içinde mi?
Düşman arkadaşını kaldırıyor şu an.
Öldü.
Nice abi.
Cupcake. Selamlar dostum. Benim adım Oyunların Fatih'i. Abi gel tamam. Trambolin de atalım.
Yakınayım mı? Olur abi.
Atım trambolin. Atım trambolin. Gel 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 gel. Tilki klan abi gel. Direkt soldan açalım, sola doğru gidelim.
Olur.
Gel babacığım. Ya da şu arabayı alalım ya. Direkt arabayla. Adam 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 peşledik peşledik peşledik.
Gidelim abi düşmanı.
Selamünaleyküm sıfır inşacı. Selamünaleyküm dostum. Öyle kolay modlara girilmez değil mi kankam?
Tekerleğini aldım.
He? Karşına oyun Fatih'in gelebileceğini hiç mi düşünmedin?
Aynen. Ben yanlışlıkla indim ya. Düşman indi diye geliyorum ben.
Tam tekerleğini kırdın iyi. Vurdum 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 sıkıştı. Oo pit attım gel.
Gel abi, bindim.
Gel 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 gel.
Adamın arabasındayım ben, tamam.
Bak yap bak yap.
İndi. Arabasını da çaldım abi onun.
Tamam.
Nice abi.
Nice bro. Ding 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 ding. Helalsin.
Bir silah aldım abi.
İyi bindin orada ha. Bizim NPC abiye yardım edelim gel.
Teşekkür ederim abi. Gel gidelim.
Selamünaleyküm tehlikede. Ona sıkma da. Heh. Nice bro. Okey. Al abi al yapıştır. Tamam. Nice. Ne var ne yok indir kardeşim. Görevler var çünkü. Tamam. O da patladı.
Aynen.
Şuradan bir büyük daha çıktı baba.
Geliyorum abi.
Onu vuralım. Araba var mı?
Patlattım onu.
Yakınlarda araba var mı?
Galiba. Var var.
Yapış.
Burada.
Gel araba geldi.
Aa, düşman.
Lan double pump yapılmıyor.
Öldü.
Ha bununla yapılmıyor.
Aa fixlemişler mi?
Yok. Sen pompalın var mı senin onun dışında? Dur bekle deneyeceğim.
Abi benim bu böyle pompalım var.
Ha bununla yapılıyor. Tamam, aynı silahla iki kere yapılmıyor. Bu arada şey al, bomba atar al. Lan ben de diyorum niye bu kadar yavaş vuruyorum.
Tamam abi alayım.
Neyse.
Şunu atıp alabilirim.
Adam geldi, bu bize ne yaptı ben anlamadım lan. Bir selam verdi gitti lan bu adam bize. Vay terbiyesiz vay.
Aynen.
Gel. Aha Yusuf'un arabası.
Arkadaşından da kaçıyor demek. Arkadaşı yok. Aynen.
Arkadaşlar yakında yeni bir Fortnite map'i yapmayı düşünüyoruz, tamam mı? Ya Zone Wars yapacağız ya da neydi? Gun Game yapacağız. Bakalım. Ya böyle silah yarışı gibi CSGO'daki gibi ama map'i yapmak biraz uzun sürüyor. Modlamayı yapacağız ama. Şimdi Yusuf Bey arkada uğraşıyor, bakalım <laughs> yapabilecek mi?
Aynen. Yapar ya.
Sayın developer'ımız Yusuf Bey.
Aynen. Sağ olsun.
Hadi gidelim winimizi çakalım. Sen ne yaptın Aybo? Kütahya'da hava nasıl bugün?
İyiyim abi ben de şimdi mükemmel sıcak. Çok sıcak.
Çok güzel. Kütahya'da hava arkadaşlar siz nasıl ya? Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Keyifler yerinde. Eylül'e giriyoruz. Okul yavaştan başlıyor. Deme abi deme. Başlıyor abi, yapacak bir şey yok. Hayatımızın yarısı eğitimle geçiyor.
Aynen.
Abi şöyle bir yukarı gidelim. Bu arada diğer şeyleri alan yok ya, madalyonları.
Sağdan düşman sıkıyor abi.
Nerede abi? Girelim.
Saat 3 yönü.
Tamam girelim girelim girelim. Hazır temizliğe başladık. Sünnetleyelim her yere.
Olur.
Gör, duydum. Buraya mı da...
Aynen tam altımızda abi düşmanlar.
Vur vur vur. Aynen bununla oluyormuş.
Öldü be abi.
Aynen. Selamünaleyküm reis.
106 vurdum. Bu da öldü.
Tamam. Dikkat et. Son takım bayağı professional takım olacak.
Aynen büyük ihtimalle.
Gel abisi.
Geliyorum abi. Oha.
Mitralyoz istiyor mu?
Abi ya alacak yerim yok olsa var ya şöyle alayım ya.
Sen seviyorsun. Tamam gel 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 gel, tamam gel.
Dur alayım alayım.
Tamam. Sen seviyorsun ya, o yüzden dedim.
Aynen abi.
Madalyon madalyon madalyon.
Abi girsem olur mu? Müsaade yapalım ya güzel.
Madalyon madalyon madalyon. Aybo hadi oğlum, Kütahya porselen gibi hadi canım.
Gel abi bas abi sen.
Dur şuna binelim, gel şuna binelim. Reload da yap, silahlarını kontrol et.
Olur. Yaptım yaptım.
Bekle.
Gel abi.
Tamam. Let's go. Şu madalyonu da aldık mı? Gördüm gördüm gördüm.
Gördüm ben de gördüm. Yakınlaşalım tarayacağım abi.
Tamam tamam dur. Nitro'yu harcamayayım, basacağım üstüne.
Tamam.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Dur dur dur.
<laughs> Abi taramak için hazırlanıyorum şu an.
İçine mi girdi?
İçeride. Yo burada. Abi bir canı var şu anda beyaz. Öldü.
Bu muydu madalyon?
Nice.
Madalyon mu değil, madalyon mu değil.
Madalyon mu değil.
Dur gördüm gördüm.
Dağda madalyonlar. 8 damage verdim.
Dur dur dur. Şunu doldurayım öyle geleceğim.
Ben girdim abi. Biri beyaz. Birinin bir canı var abi. Bunu vursan diğerini alırsın. Diğerinin bir canı var. Diğeri kaçtı.
Tamam.
Nice. Diğeri kaçtı. 10 canı var abi. Kovalattırma. Kovala onun sağında. Dümdüz devam et abi buradan. Bir canı var.
35. Tamam.
Can basmasın.
Öldü. Let's go.
Abi de dans etmişlerdi de benim vurduklarını abi. Bir de sen de dans etsene ya.
Dans mı ettiler? Tamam kanka.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Teşekkür ederim abi.
Dur baba dur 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 dur. Halledeceğiz. Halledeceğiz baba. Her şeyi halledeceğiz. Bak geçecek bu kötü günler.
Sağdan kaldırabiliriz.
Ben seni kaldırayım.
Aynen abi.
Şuradan kaldırayım direkt gel ya bence sen. Kanka bunlar neyin kafasını yaşadı?
Aynen ya, aynen öyle yapalım. Aynen.
Bu arada şunu fark ettin mi kral? Double pump.
Abi.
Oyunu bitirdi, ben sana söyleyeyim.
Mükemmel.
Çok özlemiştik bak eski oyuncular.
Aynen. Aşırı iyi.
Çok özlemiştik. Şurada adam olabilir biliyor musun? Tikim var benim. Tamam.
Ay,
Şu an ölürsem harbi söylüyorum hocam.
İnşallah ölmezsin abi.
Allahu Allah. Allahu Allah. <laughs> Allahu Allah. İnşallah ölmem. Maden suyumu içeyim.
Şurada ölmüştüm.
Hadi reis. Let's go. Tamam. Sen git direkt al baba şeyleri. Itemları.
Aynen öyle yapacağım.
Neyse. Güzel oldu. Double pump hayat kurtardı arkadaşlar.
Aynen.
Biz eskiden beri yaptığımız için double pump'ları. Bayağı OP olmuş kardeşim. Tamam geliyorum ben. Aldım arabayı, win aldık ya.
Gel abi.
Madalyonlar bizde zaten.
Aynen aynen. Ben yukarı çıkıp lootumu alacağım şimdi.
Tamam. Geldim. Seni öldürdü, dans etti değil mi o terbiyesiz?
Aynen dans etmişti ya.
Hay ulan eşyalısı be. Geldim. Aa burada bayrak ele geçirme getirmişler. Arkadaşlar. Şunu da alalım. Burada Rümüna, bu ne? S harfi. Bak şey var, gel gel gel. Bunu al.
Ne var abi? Oha.
Bunu al al al. Bunu mutlaka al. Tamam sen zıpla gidelim abi.
Rice çıkmış.
Gel.
Abi sen can basıyorum da.
Tamam iç ona iç. Tamam beklerim, no problem. Orada galiba birini vurdular bak, yukarıdan droplar düştü.
Aynen meteor düştü oradan.
Dur dur dur. Burası çok dar alan. Şeye çıkalım. High ground'a çıkalım. High ground'a çık deyince şeyini... Adam adam adam.
Düşman.
İn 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 in.
Abi birisi bir can.
Oğlum çok iyi lan bu.
Aynen ya aşırı iyi birisi. Birisi kaçtı abi. Ölme abi.
Double pump çok iyi. Ölmem ölmem, öldürdüm ben.
Oh,
Öldü.
nice.
Bu başka ama bu başka.
Aynen başka. Abi sana sıkıyor. 20. 20 daha. Beyaz abi alan.
Öldü. All dead.
Nice abi.
Tamam. Bunlar başka takımdı kankam. Güzel geldik ama ha.
Aynen bunlar başka.
Vallahi güzel geldik, helal olsun.
Aynen.
Şeyi al, zafer taşlarını al da. Şu an win zaten.
Güzel abi. Düşman kaldırıyorlar.
Arabamız da var ki. Gel abi, arabamız var.
Düşman kaldırıyorlar abi. Ben onlara daldım.
Tamam. Geliyorum ben de. Ben niye bununla gidiyorum ki anasını? Geliyorum. Ölme ölme.
Yo, ölmem. Bir can.
Tek misin?
Öldü.
Nice bro. Tamam. Tamam bunlar ezik kaldı ya. Biz iyi oyuncular vurduk zaten başına.
Adam iki tane mitralyözle oynuyormuş. Sapık herif.
Aynen, oynar baba bunlar sapık sapık. Tamam nice. Nice bro. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Sarıyor değil mi? Felaket. Gel baba. Bu akşam bir CS videosu daha çekeceğiz arkadaşlar.
Geldim abi.
Rust'ın mobili de çıkıyormuş gençler de Kasım ayındaymış kapalı betası galiba.
Tamam abi.
Rust Mobil. Rust Mobil serisi yapacağım kardeşim. Farklılık olur. S24 Ultram da var abi. Kuracağım. 120 Hz'de oynayacağım.
Hı.
Zaten hepiniz diyordunuz abi Rust oyna, Rust oyna da sıkıldık yani. 11 yıldır aynı oyunu oynuyoruz arkadaşlar. 10 yıllık jetonumuz var artık. Sıkıldık. Anlatabiliyor muyum? Yenilikler gelmiş ama yani çok farklı yenilikler. Rust'a uymayan yenilikler bana göre. Ama Rust Mobile'i bir deneriz. Bir oynarız, güzel olur Mobile time. Oğlum mobilden gemiye nasıl gideceğiz lan?
Nasıl sıkıyor abi şuradan? Abi gideriz ya birlikte.
<laughs> Sen abi telefondan telefona oynuyoruz.
<laughs> Zıpla tuşu vardır.
Neyse herkeste en azından bir S23 falan var.
Aynen.
Bot var. Botu vur.
24 demiş vurdum abi.
Çok güzel. Ben double pump'a bayıldım ya. Sıfır inşaata daha çok sarıyor biliyor musun? Şimdi build atamıyor ya. Double pump bir işe yarıyor.
Aynen.
Çok zevkli. Ya sıfır inşa metası olmuş cidden sezon.
Aynen.
Diğer botları vuracağız ya. Madalyoncuları vurduk çünkü.
Yani şuradan bir adam sıkıyordu ama şu taraflardan.
Nereden sıkıyor kanka?
Şu taraflardan en son bir sıkıyordu abi.
Tamam gidelim. Hadi go.
Hı.
Adam var, adam adam adam.
Bize sıkıyor. 20 vurdum.
Dur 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 dur. Gaza gelme. Nerede? İn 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 patla in patla in patla in patla.
Bir şu önümüzde.
Jilet bas.
Bir can öldü bu.
Nice bro. Diğeri?
Diğer arkadaş önümdeydi ama şurada bir adam olacak şu tarafta. Aynen bana sıkıyor. Canı az abi.
İzle. Tamam. Diğeri nerede?
Öldü.
İkili takım kaldı. Bir tane daha takım var. Tamam.
Onlar ne yaptı bilgim yok abi şu anda.
Şunları alalım. Adamlar burada PvE yaparken adamlara dalıyoruz ya. Çok hoşuma gidiyor ya.
Adam giriyor.
Gördüm gördüm. Botingen, Botingen, Botingen.
Aa girmiş mi?
Botingen. Botingen.
Dur abi onu.
Dead kanka. Gördüm abi. Double pump.
Gördüm abi.
Nice.
Nice.
Arkadaşlar easy win. Tabii ki Ayberk sen rütben yapmış kanka.
Abim yok muymuş?
Yapacak bir şey yok.
Aa.
Arkadaşlar video çekme taktiği. Sıfır inşa giriyorsunuz.
Ne sağlık olsun.
Botlara karşı win alıyorsunuz. Arkadaşlar güzeldi. Güzel oyundu. Bu akşam bir de bir CS ile süsleme yapacağız. Diğer videolarda görüşeceğiz ve yayın da yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, YouTube'da bir Fortnite yayını yapmayı düşünüyorum. İlk başta buluşmamızı unutmayın. Zaten her şeyi gösterdim. Turnuvaya da katılabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten mutlaka ulaşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.